Merhaba arkadaşlar, ben Aybars, kanalımın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mafia Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırtım kaşınıyor. <laughs> Evet, Mafia Definitive Edition'a devam ediyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Story Chapter Play'den biz en son nerede kalmıştık? Omerta'yı hallettik. Visiting Rich People'ı hallettik. Ha evet. Neydi? Salvatore'la bir yere girip bir şey almıştık. Ve Great Deal'da kaldık sanırım. Bu arada arkadaşlar şeyi sorununu çözdüm. Bilgisayarın bu RAM kullanma hedefini. Virüs girmemiş öncelikle ama yani RAM ya ben çözmedim aslında, kendi geçti. Yani sıkıntı yok. Videolara devam kaldığımız yerden. Yani. Evet. Hadi bakalım.
This is the last of the good stuff, boss.
I know. Some of those bottles I've had for 10 years. But we gotta make payroll.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Get it out of here.
İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız ben oldukça yorgunum bugün.
Word up. Good to see you, boys.
Sabah 7 gibi kalkıp sabahın köründe
Any word on a job at Salvatore?
You did fine, Tom.
spora gittim.
Glotti's got nothing on us now.
Çünkü şey vardı, yani okul bugün şey başlıyor.
Bought some time. At least until the money runs out.
Not selling off the farm yet, boss.
<clears throat> Yani 12 gibi 12.30'da dersim başlıyordu.
Sam says you worked out an angle.
Gidebilmem için, derse yetişebilmem için sporu oldukça erken yapmam gerekti.
Yeah, and you're gonna love it. Few bucks and knock out a couple of Morello's teeth, too.
O yüzden yorucu bir gündü.
Okay, what's the rumpus?
Erken yatarım bugün büyük ihtimal. Saat daha şu an 9 ama 9'u 20 geçiyor daha doğrusu.
A couple of weeks ago, I'm relaxing in the cigar lounge at the Blue Tropic.
Where?
Some small-time whorehouse.
Ama şu an iyiyim ya.
It's just a couple of closets with some mattresses on the floor.
It's a gentleman's club. They got a bar and everything.
Neyse ki bugün Portal 2 değil, Mafya günü. Çünkü yani şu anki kafamla Portal oynayamam yani.
Anywho, John Sax, crying to the madam about all
Beynim basmaz bulmacaları <laughs> çözmeye, öyle söyleyeyim.
goofy accent. He's going on and on about how he just landed this huge payday. But the goons he's working for are already twisting his arm, and he's got the busted nose to show for it.
Bu arada arkadaşlar şeye yine baktım.
You think of his Hell no.
Dark Souls 3 videosuna.
Talked him out of the place.
Şu an 90 <clears throat> lan dur detone oldum.
Learned to sober up.
Şu an 96 görüntülenme oldu.
We get to talking. Turns out his name is Gate.
O gidiyor yani. <laughs> Daha ne kadar gidecek bilmiyorum.
Kentucky.
Moonshiner?
Uh-uh-uh.
Portal'lar yine güzel izleniyor.
Pop's got a couple of real distilleries, and I'll give you exclusive buyer around these parts.
Şu an en son neye yayınladım lan? Sanırım Portal'ın 5. bölümü yayınlandı. Hiçbir fikrim yok.
And you think he wants to burn bridges?
Yani şu an kanalla ilgili zaman kavramım benim çalışmıyor.
He's bringing up another shipment tonight.
Bir de birazcık oyunla ilgilensem alt yazılı bir şeyler anlatıyor ama.
All we gotta do is Make it look like a proper heist.
Ne diyecektim ben? Yani çünkü üst üste çekiyorum videoları.
I don't know, Paulie. I don't really trust this guy.
Hani 2-3 video önceden gidiyorum ben falan bir şeyler.
He's got no love for Morello, I'll tell you that. Not like we got a lot of options here.
Yani her gün bildiğiniz üzere saat 6'da yeni videomuz geliyor.
Be cutting up the last bale pretty soon, boss.
Bu şeyi yapmamın sebebi YouTube böyle düzenli ve belli bir saatte video atan kanalların şeylerini, videolarını daha çok öne çıkartıyor.
What do you think, Tom? We need to replace the Canadian. If Paulie says this Gates can do it, I'm in. Where's the meet?
Bu da benim işime geliyor tabii. Yani kanal birazcık ivme kazandı fark ettiyseniz.
The big parking garage downtown. Okay, do it.
Onu kaybetmek istemiyorum. O yüzden stok videolarla hallediyoruz.
But you better not be playing grab ass this time. You take Carlo and little Bill with you.
Ki şey de oluyor, rahat da oluyor açıkçası.
Sure thing, boss.
Mesela yarın bu hafta sonu, şu an Cuma günü çekiyorum.
Truck, drive it back here.
Ben 11 Ekim Cuma günü çekiyorum.
Won't let you down, boss.
Don't make me
Hafta sonu işim var, yani evde olmayacağım.
Carlo.
Mesela iki tane benim videom hazır şu an. Cumartesi pazarın videosu hazır.
For me.
Yani 12 ve 13 Ekim'de video gelecek bu sayede. Hani bu çok işime yarayan bir çok kullanışlı bir sistem aslında.
Tam and Little Bill said to meet him downtown.
Hadi gidelim. Gel. Adını bilmediğim eleman. Gidelim. Araba da güzelmiş.
You okay, Carlo?
Oh, Carlo'ymuş ismi.
Kind of like you shit yourself.
Ah, get bent.
Big moment, huh?
Ya oyunun sesi display yok. Ya diyalog volümü bir kıssam mı diye düşünüyorum da çok ya şöyle benim sesime bastırmıyor da çok geliyor. Ya da kısmayayım ya.
Finally running with the pack.
Oyunun sesi de duyulsun yani.
Listen.
I spend more time with a Don than all of yous put together.
Sure. Sure. Sat out on the runway till he's finished with his broad.
Ya çok rahatsız ederse sizi diyaloglar şey yaparım. Kısarım da hani mevcut haliyle bence fena değil yani.
If you don't want me to come, I won't.
Lan!
It's fine. Boss doesn't have to know.
Düt!
Nah, you're coming. The boss said you're coming.
Ay.
Just, you got a face like you're being taken for an airing.
Ay. Bu araba da bir yerde vardı ama hiçbir fikrim yok nerede olduğuyla ilgili.
I don't want Gates thinking we're frails.
Why is Gates sour on Morello anyways?
Tadımlık serimiz için güzel planlarım var.
First time Gates pulled in with his trucks, Morello decided to change up the terms.
Enteresan enteresan oyunlar oynayacağız.
Big guy himself popped him in the nose as part of the renegotiation.
Ama önce şu mafyayı bitirelim artık. Mafia Definitive Edition'ı bitirelim.
His nose is gonna get more than a pop if Morello hears we're involved.
That's why we're pretending to stick him up.
Portal zaten bir bölüm kalmıştır diye tahmin ediyorum. Ben 5.
Then he'll go back to his pop and tell a sob story about being robbed at gunpoint.
mi 6. bölümü yayınladım. Yok. Ya şöyle, tabii siz bunu izlerken 6.
He'll convince his old man that Morello can't protect the merchandise.
bölüm yayında olacak. O tahminimce benim 7.
He'll need to find a new buyer out here, and he's heard of a stand-up guy named Salieri.
bölüm gibi biter ya. Yani 7.
This plan is some bullshit, Tom.
bölüm. Hani en maksimum 8.
Paulie told it to me yesterday, and somehow it's gotten worse.
bölüme kadar sürer. Yani zaten Wheatley'nin şey yaptığı kısımlara geldik Portal 2'de.
Hey, when you get a lead for the boss, and you don't just drive him places, then you get to pick holes.
Sonra Half-Life'lara da bir giriş yapmak istiyorum. Ama yani şey şöyle ki 2'den fazla seriyi
Till then, shut your damn mouth.
Ah, whatever helps you sleep.
aynı anda yürütme taraftarı değilim pek.
When Morello tracks you down, don't come crying to me.
Hani çünkü hem ben hani o kadar fazla oyunu aynı anda oynayınca oyundan
You serious? You actually serious?
Fellas, knock it off!
zevk alamıyorum. Çünkü hani bir o oyun, bir şu oyun, bir hani kafası karışıyor insanın.
Christ.
Hem de sizin için de yorucu olur diye düşünüyorum. O kadar aynı anda bir sürü oyun takip etmek bilmiyorum yani.
Ben gaza bassam ya birazcık yani. O yüzden ya bilmiyorum, belki ya şey falan olur mesela, atıyorum. Belki şeye Inside'ı ekleyebiliriz. Yani bu Mafia ile Portal 2 arasına Inside'ı belki ekleyebiliriz ama yani zaten Portal 2 bitmek üzere falan. Ama Portal 2 hani hikaye modu bittikten sonra tamamen hani bırakmayacağım Portal 2'yi çünkü şey yapacağız. Yapmayı planlıyorum daha sonra, eğer siz de isterseniz. Online bölümlerini söz vermeyeyim. Oynamayı planlıyorum. Ne bileyim işte Steam Community'de yapılan bir takım oyunları oynamayı planlıyorum. Sonra Half-Life'lar falan ama hani dediğim gibi önümde çekmek istediğim yani daha çok fazla oyun var. Mesela Outlast çekmek istiyorum. Ne bileyim Inside'ı saymıyorum. Inside zaten dediğim gibi 3 bölümde bitecek büyük ihtimalle. O hemen tadımlık mini seri gibi bir şey olup onu hemen <laughs> yollayacağız. Ben yine yanlış yerlere sapıyorum. Ama yani dediğim gibi Outlast var. Daha Little Nightmares'ın DLC'sini ve ikincisini çekmemiz lazım. Çünkü şey hani hem bu Tarsier'ın yaptığı yeni oyun yine Little Nightmares'ın ruhani devamı olan Reanimal, hem de şey lan oğlum bir <laughs> giremedik şuraya bir yandan konuşunca. Yani hem Reanimal hem de Little Nightmares 3 çıkıyor. Yani aslında baktığın zaman iki farklı Little Nightmares oyunu geliyor. Yani ondan önce ben onları çıktığı gibi alıp oynayacağım ve şey hani ikinci Little Nightmares'ları bitirmemiz lazım o yüzden. Yani DLC ve ikinci oyunu.
Do a lot of deals here. Parking attendant don't ask for much dough.
Hani onlara belki birazcık öncelik verebilirim.
Always closes up shop till I'm done.
Okay, we're good. Gates is waiting up on the
Hadi bakalım. O bu hangi bölüm? Ben niye hiç hatırlamıyorum lan? He lan tamam şey bu ya. Bizim ne derler ona? Tam burada çatışma çıkıyordu burada. Hatırladım. Güzel bölüm.
Come on, let's go.
Bu da güzel bölüm. Severim bu bölümü de. Mesela Mafia 2 çekeceğim.
Place seems clear so far.
Only people with cars are people with jobs.
Mafia 2 mutlaka gelecek.
9 to 5, place deserted.
Mafia 2'de şeylere giriş yapar mıyım bilmiyorum. Yani Joe's Adventures ne bileyim Jimmy Vendetta gibi
Well, we got jobs and we're here.
That kind of a job, sure.
şeylere oynar mıyız bilmiyorum. Çünkü yani hikaye modu yok yani. Var da yazı olarak cutscene yok, bir şey yok. Ama tadımlık çekerim onlara yine ya.
Anything else we need to know about Gates, Paulie?
Hani onlara da yer veririz kanalda.
Only that he's got a bust-up nose and crates full of the good stuff.
Lan!
Our kind of guy.
Çarpıyorduk az kalsın.
Our kind of guy.
Hop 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 hop.
Park up over there.
Dediğim gibi her ne kadar Cube'ü salmış olsak da belki Cube'ün hani bu challenge map'lerini bir tadımlıkta oynarız. Cube 2'yi şeyde oynayacağız.
Paulie, good to see you, pal.
Yeah, you too, Gates.
Tadımlıkta oynayacağız. Yani Cube de tamamen aslında bitmiştir. Tamam, seriyi çekmeyi bırakmış olabilirim ama Cube'le ilgili içerikler gelmeye devam edecek.
Well, I hope you all have good taste
Ama dediğim gibi o çok sonrası için.
I ain't really the expert here.
Haydi bakalım. Ama şey yapmayı bırakmam lazım yani şu oyun videolarını vlog gibi <laughs> yapmayı bırakmam lazım. Hani vlog gibi anlattım bayağı 9 dakika 10 dakika boyunca. Oyunla ilgili hiçbir şey konuşmadım. Oyuna da odaklanıyorum.
And each one's gonna be bigger than the last. We're all gonna be rich, boys.
Hadi bakalım.
Well, we are always
Ne oluyor? Ben altyazıyı da okumadım ki. Hikayeyle bağımsız şu an takılıyorum.
Salieri. Please, give him my regards.
Bu ne? Kalmış.
Sure thing.
Neyse içmeyeyim şimdi şeyini. Ice tea içecektim de şimdi.
Now we just gotta conclude this transaction.
Videoda Ice tea içeyim diye. Bak normal çay da var. Bak şey klasik kahve şey klasik kahve şeyi çay bardağı.
Huh.
What?
<laughs> Videodan tamamen alakasız takılıyorum.
Gotta make it look like a proper robbery.
Bak böyle de çok güzel çay bardağımız var.
Damn thing's gonna be crooked by the time I
Bayağı alıyor ha bu.
Ah, don't worry.
Çok çay içiyorsanız alın böyle bir bardak. Bir de ince.
All the dough you're raking in, you're gonna be able to pay for a new one.
Videodan bağımsız takılıyorum. Aa biri birine vurmuş. <laughs> Tamam. Valla oyuna odaklanıyorum. Peki.
Pull it together, Paulie!
Bak mesela sen de bizimle gelmiş. Ben seni daha yeni fark ediyorum. Neyse tamam. O Tommy Gun. Let's go. Hadi tamam. Oyuna şey yapıyoruz. Bir anlaşma falan yapıyorduk ve adamlar bastı işte falan öyle bir şeyler.
Calm down.
How the hell did they know about this?
Hemen Tommy Gun'ları bunları topluyoruz. Aa ölmemiş lan.
Gates took a bullet.
Şey mi yapıyorduk burada? Hani yürüyerek arabaya eşlik mi ediyorduk? Yok. Check on gate. Check on gate derken bir dakika arkadaşlar. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir kesinti yaptım.
This ain't as bad as it looks. Take the booze and get.
Kusura bakmayınız.
My guys will come for me. No, go, go, go. So long as you guys clear 'em out up ahead, I'll be safe here with the little guy.
Go go go!
Carlo, in the cab with me. You know you dead.
Little guy Paulie mi?
Tommy, check for more of them. This thing ain't over.
Hadi bakalım. Vardır ya daha. Escort the truck aynen. Hadi. Biz direkt kamyonun kasasına binip oradan korusak da mantıklı olur. Dur lan bekle, önden biz gidelim. Hadi gel Paulie. Evet. Neyle giriyorduk lan şeye? A ile. Ben bunu daha önce de söylemiştim ama yine söyleyeceğim. Bütün açık dünya bu şekilde böyle GTA gibi oyun yapan stüdyolar toplanıp belli bir hareket şeması belirlesinler. Gözünüzü seveyim ve o hareket şemasından çıkmayın. Hepiniz aynı şeyi kullanın. Ne olur. Var mı benim şey? Şey de yok ki arkadaş. El bombası yok. Molotof yok. Ben nasıl? Oho. Tommy Gun'ın da mermisi bitti. Çat çut. Poli çekil. Hadi. Oğlum çok kötü oynuyorum. Dur bir dakika. Birazcık şöyle risk alarak şuralara gitsek.
Cavalry's coming, boy!
Heh. Gel bakayım buraya. Uf. Gel bakalım sen de gel. Kral. Hadi görüşürüz.
Güle güle. Bir de ben şu revolver'ı alırsam teşekkür ederim. Hopla oğlum, öyle bir yerden hedef aldım ki ben de yani. Oğlum nişan al lan. Ha? Tommy Gun'ı düşürdük onun, güzel. Nerede eleman, burada mı? Heh. Güzel. Şunun Tommy Gun'ını. Aa bu öleceğim öleceğim, ölme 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 ölme. Ölme Tommy. Yaşa. Yaşa lütfen. Bir daha baştan yapmak istemiyorum her şeye. Öl. Şimdi şuradan can alalım hemen. Neredeydi canımız? Heh, buradan şuradan canımızı tamlayalım. Haydi. Haydi bakalım, uçalım, bir şeyler yapalım. Dur. Açılır o ya. Allah.
Can't get through this.
Evet.
Gotta put it out. Look for extinguishers or something. I see fire sprinklers up on the ceiling.
Şuradan geçebiliriz. Poli burada yer var, kapı vardı. Yok. Nerede lan kapı?
Someplace.
Buranın içinden geçiyorduk buranın. Allah yanıyorum. Lan yanıyorum.
Find a way in, Tom.
Lan burada tamam buldum. Yok yukarı değil, aşağıya.
Gotcha now!
Dayı. Beni bırak, beni sal. Beni sal. Buradan. Aa, el bombası. Şurada can da var, can da tanıyalım. Geri zekalı gibi alevlerin içine atladığım için. Ha yok, şey yapıyorduk değil mi? Turn on the şey. Hı. Nerede lan? Vana nerede? Ha burada. Wolf. Dın dı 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 dın dın dı dın dın dı dı dın dın dı dı dın. Heh. Ne çabuk söndü lan alevler.
Still feel flames in my face. Christ.
Stay close and keep moving, fellas.
Evet. Hadi bakalım. Devam edelim.
More.
Hayır. Ha lan, oha. Bok gibi öldüm. Yapacağınız işe sokam. Ne olur çok anormal bir yerden başlatma oyun. Sevgili oyun. Sevgili oyuncuğum lütfen. Hadi continue.
Isn't over.
Abi bu oyunun save'inde harbi bir sıkıntı var. Hızlı.
Get your ass behind.
I'm gonna put you sons of bitches.
Hayır, manuel save de yok ki. Ya da var mı bilmiyorum. Olabilir, bilmiyorum.
Gotcha.
Hayır. Gacha falan değil. Sensin gacha. Öl. Hayır. Arkadaşlar ben kesiyorum burada. Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ulan kamyon gidiyor bu sefer de. Abi sen ciddi olamazsın ya. Vallahi kafayı yemek üzereyim. Ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum. Kestim videoyu, bir daha kaldığım yere geleyim dedim. Yine kamyon GG oldu. Kamyon geride dur.
This wasn't over.
Yapacağınız işe sokan.
Over here.
Arabayı patlatsak aslında işe yarayabilir de. Evet, çok kesinlikle işe yaradı. Şöyle şu abileri halledelim. Sen de git. Lölölölölölölölöl.
Taking cover.
Lölölölölölölölöl. Lölölölölölöl. İyi gidiyoruz ha bu sefer.
We're clear.
Şunların Tommy Gun'ını alalım.
Get the truck out of here.
Evet, çıkartın. Kaymoneti buradan çıkar. Aa, bomba duruyor lan. Ama yok ya. Aa, ha yok lan, başa almamış.
In the street.
Yes.
Guys.
Ben başa aldı zannediyordum. Neyse, boşu boşuna kestik videoyu. Aman boş ver hadi. Araba biz bineceğiz mi kamyona yoksa biz şuna falan mı bineceğiz? Talk to Sam, konuşalım. Sam.
Grab a set of wheels and watch my back.
Sure, Sam.
Tamam olur, hadi gidelim. Ne oldu lan bak oğlum. Bu oyunda cutscene'lere bazen bir şey oluyor. Çözemedim.
How the hell did Morello hear about my deal?
All kinds of beefers in this city. For now, let's get the booze back to the warehouse and try not to die.
Yo, hiç yok öyle bir şey.
I knew it! We got more guys on us!
Okay, let's slow them down some.
Hallederiz. Ama Poli de bir şeyler yaparsa sevinirim.
Hit him where it hurts!
Ha. Biz de sıkalım da Poli de sıksın yani. Hı.
He's right on me.
Güzel bölüm ya. Seviyorum bu bölümü. Çat çut çat çut çat çut çat. Çat çut çat. Hadi. Oh, hallettik tamam. İyi, güzel güzel. İyiyiz iyiyiz. Yardır sen bas.
Morello sent more guys after us!
Arkandayım. I'm behind you.
Another motor coming after the booze truck.
Oo, çok güzel şey yaptık lan. Hadi görüşürüz. Ananı avradını. Ne oldu lan öyle? Lan dur sen yavaş git lan.
Sam's going through the Hooverville!
So I guess we are too.
Nereden buradan? Heh. Bas. Lan sen yapacağın işe double sokam. Ne? Lan oğlum. Oğlum. Heh.
They don't stop coming, do they?
Bas. Bas. Çekil. Yapacağız, yapacağız, halledeceğiz. Sam, aman Poli vur. Adamları şey yapma, peşimize çok düşmesinler. Oo! Ulan sırf oyun oraya onu bilerek koymadıysa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Bak, o kadar net söylüyorum size. Biri daha gelmesin, kamyon patlamak üzere. Bir daha aynı sekansı yapmak istiyorum. Keserim vallahi videoyu.
We lost them all.
Gereksiz uzasın istemiyorum yani.
Thank Christ for that. Let's head see what we got.
Hani görev ile ilgili materyaller kalsın tabii ki de.
Got the booze.
Oraları kesmem de.
I mean, I know it didn't go to plan, but we got the booze.
Hani aynı şeyi tekrar yapınca hem sizin için izlemesi sıkıcı olur.
Yeah.
Hem de yani video uzamasın gereksiz ki geldik zaten.
Tonight, me and you are gonna drink a bunch of it.
Tamam.
I guess we earned that one.
Böyle yanlayarak ay birazcık şey yaptık ama neyse dur. Biz de şöyle arabayı geri geri sokalım. Geri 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 bas. Dın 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 dın. Ulan bu böyle... Bak bu chapter da 20 dakika sürdü ha.
Looks like 38. Morello's boys caught up with you?
Kısaldı bir anda chapter'ların süresi.
We took care of it.
What about the kid from Kentucky?
He took a slug to the shoulder.
Kentucky. Kentucky Fried Chicken.
He's a tough blocker. He and his crew dusted out as soon as we bumped off Morello's hatchet men.
Ve yine ürün yerleştirme.
Getting shot pop another reason iced Morello out of the whiskey business.
KFC yemeyeli bayağı oluyor bu arada.
Well, let's see if this hooch was worth all the trouble.
Nasıl?
Excellent. I'll work out the details with Papa Gates.
Beğendi. Excellent.
But once we're running this Kentucky Brown, we'll be back in brass buttons. Good work, son. I'm proud of you. I'm proud of all of you. Saludo.
Salud.
Saludo.
Saloro bir şeyler dedi. Ve evet. Yine kısa süren bir mafya bölümüyle beraberiz. Böyle 20'şer dakika sürüyor. Bundan sonraki bölüm neydi? Güzel bölümler var. Sonlara doğru eğleniyoruz. Artık yarısını bitirdik. Yarısından fazlasını bitirdik. 11. bölüm şu an 12. bölüm olması lazım. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Çok bir şey kalmadı. Mafyanın da artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz. O zaman izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha çok mafya gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki mafya bölümüne kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.